C H P Ordu Milletvekili Doktor Mustafa Adıgüzel, Bilim Kurulu'na tepki göstererek "Bilim de yok kurul da" dedi. Resmi olarak böyle bir kurulun bulunmadığını söyledi.
Bugün yapılması gereken bilim kurulu toplantısı ertelenmiş. Memlekette acil bir durum yok ki zaten. Aslında böyle bir bilim kurulu da yok. Yani resmen yok. Çünkü on Ocak iki bin yirmide kurulduğu söyleniyor. Ne on Ocak iki bin yirmi ne önü ne arkasında Sağlık Bakanlığı'nın kayıtlarına baktık. Böyle bir bilim kurulunun oluşturulduğuna dair herhangi bir karar göremedik. Böyle bir bilim kurulunun çalışma koşulları, oluşumu, alınan kararlar, tutanaklar, hiçbir şey yok. Yani ileride bir gün bu defterler açıldığı zaman bu kötü yönetimler, bu ölümlerden kimler sorumlu diye bakılacağı zaman oradaki bilim insanları ne söylemiş, bürokratlar, siyasiler ne yapmış? Bunlar sorgulanmasın isteniyor. Yani sonra tutup diyor ki Sağlık Bakanı, bilim kuruluna saygı gösterin. Biz oradaki saygıdeğer hocalarımıza teker teker saygı duyuyoruz. Ama hukuken olmayan bir şeye nasıl saygı gösterelim? Nasıl hakaret edelim? Ya bu teknik olarak mümkün değil. Çünkü hukuki olarak böyle bir bilim kurulu yok. Yani bu memlekette her şeyin bir mevzuatı var. Her kurulun. Yani dörder beşer maaş aldıkları bazı kurumlar var. Oralardan nasıl maaş alacaklarını bile mevzuata bağlamışlar. Ama şöyle bir pandemide bir sağlıkla ilgili koronavirüs bilim kurulunun bir mevzuatı yok. Aslında bu hükümette ne bilim var ne de kurul var.